Evet selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Kanlı Kar serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Normalde Kanlı Kar serisini çekmiştik zaten, kanalımızda mevcuttu fakat değişiklikler sebebiyle bilgisayarımda bir değişiklik olduğu zaman vasıtası falan filan derken muazzam bir değişikliğimiz oldu. Şimdiki kıyafetlerimize bakıyoruz değil mi? Evet, Kanlı Kar'ın yeni bir dönemi başlıyor hocam. Şimdi bunlar normal iş kıyafetlerimiz gibi gözükebilir. O yüzden astronot kıyafetlerimizi giyiyoruz. Şimdi ben size küçükten bir olayı anlatayım. Yine her zamanki gibi yapmış olduğumuz gibi oyunda gelişmeye çalışacağız. NASA'dan bir mektubumuz var. Onları da bir açacağız, okuyacağız. Hani oyunda gelişmeye çalışacağız. Olabildiğince fazlasıyla dünyayı yaşanabilir bir hale kılacağız. İlk sezonu izlediyseniz zaten hatırlarsınız. Fakat bu sefer yine yanardağlar yapmaya çalışacağız ve modsuz olduğu için fazlasıyla uzun bir süre istediğimiz kadar çekebileceğimizi hatırlatayım daha doğrusu. Fazlasıyla seriyi yapacağız. Şimdi orada bir <laughs> arkadaşımız var, bizi koruyan <laughs> kardan adam yapmıştım. Geceleri dışarı çıkmıyoruz kar yağışlarından dolayı, hileler mecburen açık çünkü kar yağışı yapabilmem için. Ben içecek olarak soğuk bir kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Burada üstümüzü başımızı değiştirebiliriz. Tabi bunları belli bir yerden sonra çok takılmayacağız. Evinize hoş geldiniz Yüzbaşı Altan Ayman. Şimdi burada dur. Şunu bir çıkartalım. Heh. Burada koloni bloklarımız var. Burada da yine kullanacağımız özel arkadaşlardan var. Türk bayrağı yaptım. Hani şey olması açısından. Bu arkadaşları ortamı açmak için falan filan, yani yer altında bir şeyleri kazmak için kullanacağız. Ama isterseniz tabi bunlara da geçiş yapabiliriz. Bunlar sadece benim videonun dışında bir yer açmaya çalışırsam bunları çalışacağım. Zaten serveti 1 olduğu için herhangi bir şekilde bir şey kazanmıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi buralara ilk önce iş kıyafetlerimizi koyalım. Hatta mümkün olduğu mertebede de dur. Şunları bir koyalım. Direkt astronot kıyafetlerimizle takılalım. Ama bunlara zarar gelmemesini sağlamalıyız. Ocağımız var. Kömürü biz kendimiz bulacağız. Ve NASA'nın mektubunu da okumaya başlayalım. Sayın Teğmen Altan... Ay pardon, Sayın Teğmen Ayman. Yüzbaşı orada Teğmen olmuşuz. <laughs> İlk kurtarma yerimiz olan Birleşik Krallık'ta projemiz başarıyla sonuçlandı. İlk sezon hakkında. Şimdi sırada Türkiye var ve Türkiye'yi kurtarmak için görevlendirildiniz. Tekrar evinize hoş geldiniz. Teğmen Altan Ayman falan filan. Görev 8'e 8 boyutta 5 adet lav çukuru, 4 değilmiş 5'miş. Oluşturup her lav çukuruna 100 adet deri, 100 adet deri, 10 adet demir, 15 adet altın atıp lav çukurunun alevini körükleyip Türkiye'yi kurtarmak. Bunun da olayı şu: hem seri uzasın. <laughs> Hani olay direkt şu: seriyi uzatmak, fazlasıyla bölüm çekebilmek. Bir nevi aslında hani bütün ateşli o dünyayı, yani Türkiye bölgesini şey yapmak, kurtarabilmek. Şimdi hazır daha gündüzken iki tane balta koymuşuz. Hazır daha gündüzken şöyle oyun modumuzu da zora sabitleyelim. Aynen barışçıla değildik. Oyun modumuzu da gündüze sabitleyelim. Pardon, zora sabitleyelim ve gidelim odun kazalım. Neden mi? Çünkü fazlasıyla oduna ihtiyacımız var. Çünkü şu anlık bir farm yapmamız lazım. Çünkü yiyecek stoğumuz yok. Yani kullanılabilir bir yiyecek stoğumuz maalesef kendimiz oluşturmadığımız sürece olmayacaktır. Bu sebepten ötürü bir yiyecek stoğu bulmamız şart. Hemen gidip tahta kasmaya başlayalım. İlk sezonu izlediyseniz zaten olayımızı anlarsınız. Ama ve lakin izlemediyseniz gidip izlemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. O seri biraz hani modlu bir seriydi falan filan. Bu seride neden mod yapmadığını diyecek olanlar varsa açıkçası mod indirebilmek için güvenilir bir sayfa bulamadım. Önerileriniz varsa tabii ki her zaman açığım. Bilginiz olsun. Hani bir öneriniz varsa abi git şuradan indir buradan indir gibisinden bir şey derseniz ben okeyim, sıkıntı yok. İndirmeye çalışırız. Bakarız virüslü mü değil mi diye bir yine kendim araştırma yaparım. Peki neden kanlı kar diyoruz buna? Kar asitik bir şekilde yağdığı için. Mars filmini izlediniz mi bilmiyorum. Hani oradan hani çıkarabilirsiniz demeye çalıştığımı. Mars filminde de Mars'ta asit yağmurları yağdığı için gündüz çalışabiliyorduk sadece, pardon ya gece mi çalışıyorduk gündüz mü çalışıyorduk tam hatırlamıyorum o filmde ama hani o civarlarda çalıştığımız için şey yapıyorduk. Hani gündüz sadece bir yer inşa edip hani o şekilde takılıyorduk. Şimdi hocam ilk önce bir kuyu yapalım buraya. Tamam mı? İlk önce bir kuyu yapalım buraya. Hatta bir blok daha çıkayım şöyle ben. Hı. Şu şekil. Şu kuyunun etrafında kapatalım. Yani şuradan da suyumuzu alırız. Tamamdır. Okey. Şurayı kıracağım. Tarla içinde alanımızı şimdilik açsak fena olmaz. Çünkü daha görmüş olduğunuz gibi can barımızı fullemek için yemek yememiz lazım. Dünyanın da iklim koşulları değiştiği için biraz acıkıyoruz doğal olarak. Orada da şeyimiz var. Uzay gemimiz var. Uzay gemisi mi diyorduk ona? Uzay gemisi mi? Gemimiz var. Evet, uzay gemimiz var. Game Mode 1'e uzun bir vadede geçmeyi düşünmüyorum ki zaten geçecek bir bahanemiz de yok. Çünkü zaten hani gerekirse kazmamızı zaten almıştık. Kazmaya da sahibiz. Her şeye sahibiz şu anlık. Hani olabildiğince zaten NASA'dan temin edeceğiz bir kazmayı. Ancak yiyecek koşulları NASA'da da şu anlık aktif olarak durduğumuz dünyada da mevcut değil. Sadece Birleşik Krallık'ta bazı şeyler düzeldi. Yani İngiltere'de bazı şeyler düzeldi.
Yani orada yaşam durumu mevcuttur. Onun dışında herhangi bir yaşam durumu şu an için mevcut değil. Bu sebepten ötürü ben oraya bir blok daha açtım değil mi ya? Yok, açmamışım. İkinci bloktan direkt şu şekil gittik değil mi? Aynen ilk. Evet. Şimdilik küçük bir tarla yapıyorum ki yapımı hem kolay olsun hem de çok da fazla bir vakit harcamadan, işçilik yapmadan rahat rahat takılalım. Daha sonrasında cama geçeceğiz. Cam imalatına geçeceğiz. Ancak yine burada ölmemeye çalışacağız. Ölürsek biliyorsunuz görevimiz iptal edilecek. Yani hardcore modunda düşünebilirsiniz ancak eğer seride fazla gelişirsek ölmemizin de açıkçası çok bir şey olmaz. Hani size kalmış. Size kalmış. Konuşamadım. Size kalmış. Çok şey derseniz sıkıntı olmaz. Şimdilik ekmek alsak fena olmaz aslında. Ekmek daha doyurucu çünkü. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Şimdilik şuraya gece yani spawn point'imizi ayarlayalım. Şuraya da abicim kıyafetlerimizi koyalım. Yavaştan gece de olmaya başladı zaten. Hatta biz şimdi içeri girsek hiç mi hiç fena olmaz. Kapatalım buraları. Görmüş olduğunuz gibi öncekinde camımız vardı. Bu kolonimizde camımız yok. Yine videolarımızın standart süre zafiyet süresi 20-25 dakika periyodik aralarında olacak. Dur. Videonun kaydı durmuş. Tamam, kar yağışına bakmıştım herhalde. O zamandan beri de duruyor. Aynen. Videonun aklım karıştı. Şimdi buradaki koloni blokları nedir? Onları da ben anlatayım. Koloni bloğumuz ev yapımı için gerekli olan bloktur. Daha öncesinde tahtadan ev yapmıştık ve bu absürt durmuştu biraz. 3-5 bir şey değiştirdim. Koloni blokları sayesinde ev yapacağız. Buradan bloklarımızın bittiği zaman diliminde NASA'ya bir mektup yollayacağız. NASA'da bu mektubu alıp eğer Birleşik Krallık'ta yani İngiltere'de var ise bize temin ettirecekler. Biz de burada kolonimizi kurup tekrardan dünyayı ayaklarımıza, dünyayı canlandırmaya çalışacağız. Şu andaki her yer kar yağışı içerisinde fark ettiyseniz. Tabi buradaki kar yağışları lava atacağımız ürünler dahilinde biraz karın asitik yağışları duracak ve normal standart stabil haline geri gelecektir. Bildiğiniz olsun. F3D yapalım. Heh. Şimdi gidelim biraz tahta keselim. Hatta bence baltayı, bak tamam kazma işini anlarım da baltanın bize bir faydası yok. Gel bu baltayla keselim. Aha. İşte bu arkadaşlar bu yüzden var.
Ama bu pek sağlıklı bir arkadaş gibi durmuyor. Oğlum bu da bunu bana atıyor amına koyayım. Bu nasıl koruma ya? Abi ben attım sen vur diyor. Tamam, bu daha hızlı. Aynen, bunu kullansak daha fena olur. Olmaz. Böylelikle hani burada da zombi istilası olmuş gibi düşünün. Ama o tarzda düşünmeyin abi. Zombi istilası serisi çok farklı olurdu. Zombi istilası serisini yapmak isterdim de mod indirmem falan filan lazım. Harita falan indirmem lazım. Ya üşendiğim için değil, gerçekten güvenemiyorum. Hani şeye, hangi modu indireceğimi bilmiyorum. Çünkü gerçekten Minecraft'ı ilk oynadığım zamanlarda virüslerin çok böyle önemi yoktu benim için. Yani virüs var mıdır yok mudur, eder bir şey olur mu olmaz mı düşüncesine hiçbir zaman girmemiştim. Ama ve lakin bu seride tabi bu bilgisayarda giriyor. Çünkü arkadaş benden pahalı. Şimdi olası bir bu patladığı durumda koloni yıkılırsa kendimiz yapacağız. Demir bulacağız, ona göre yapacağız. Bu sebepten ötürü dikkatli olmamız lazım. Patlama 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 patlama. Öldü. Tamam, güzel. Şimdi şuraya bir tane crafting table yapalım. Dışarıda da bir tane crafting table'ımız bulunsun. Hemen bir kapı yapalım. Güzel. Kömürümüz yoktu değil mi bizim? Evet, bizim kömürümüz yoktu. O yüzden buranın içini hemen kapatmayalım. Biraz olsun ışık gelsin. Ve bizim bir su kaynağı bulmamız lazım. Var mıydı bir yerde su kaynağı, görmüş müydünüz? Yani alabileceğimiz temiz bir su kaynağı olsa fena olmaz. Atalım. Burada buz görmüştüm diye hatırlıyorum ve o yüzden buraya gideceğim. Ha, güzel. Tamam. Buradan şimdilik çekelim abi suyumuzu. Ondan sonra yavaş yavaş kendimiz üretime geçeceğiz. Tamam, bir kere daha getireceğim. Ondan sonrası kolay zaten. Meşale için bir an önce kömür bulmamız lazım. Daha sonrasında hani eğer sizi sararsa Kanlı Kar serisi şey yaparız. Türkiye'yi geliştirme yaparız. Hani bu bölgeyi geliştirdik. Daha sonrasında Türkiye'nin farklı bir bölgesine gittiğimizi varsayarız. Orada da Game Mode 1'den bazı önemli birkaç malzeme alır ve işimize oradan kaldığımız yerden devam edebiliriz. Hatta ben şimdiden küreğimi de alayım da kürek de bana lazım olacak. Çünkü herhangi bir şekilde küreğin bana bir faydası yok. Bu yüzden şey yapabilirim. Küreği alabiliriz. Daha sonrasında tabii farklı ülkelerinde bu Kanlı Kar çalışmasını yapıp destekleriz. Kılıcı ve kazmayı kullanmak kullanmamak opsiyonel durumdalarda olsun. Yani alan genişletmek için kullanacaksak, yani şu taşın altını kazacaksak kullanalım ama onun dışında madene falan filan giderken kullanmasak bence çok daha iyi olur. Hem daha uzatılmış bir seri olur hem de daha zevkli olur. Bu arada şeye başlamayı düşünüyorum. Hardcore bir moda başlamayı düşünüyorum Minecraft'ta.
Umuyorum ki güzel olacak o da. İkincisini de bırakmışız. İkincisini de bırakmışız. Yani umuyorum onu da temiz bir şekilde yapacağız. Aa, burayı ışıklandırmış mıyım ben? <laughs> Burayı doldurmamış mıyız? Burayı doldurmayı unutmuşum. Neyse tamam dur. <laughs> Şimdilik meşale stone'u çıkartalım. <laughs> Burayı doldurmayı unutmuşuz. Prodüksiyonda hata var beyler. <laughs> Tamam. Burası kalabilir. Sıkıntı yok. Şimdi şu meşaleleri de şu şekil dizayn edelim. Ben meşale koymayı unutmuşum ya. Aha. Aha. Aa işte bakın bu tarz demir blokları çalındığı zaman şey olacak. Bu arada üstü yine şey bilginiz olsun. Siz söyleyin onun adını. Şey var. Güneş panelleri var. Güneş panelleri üzerinden yapacağız. Şimdi ben buraya niye geldim ya? Ha şeyi görmeye geldik değil mi? Doğru doğru. Enderman için gelmiştim. Aha. Bu arkadaş işte bizim kıçımızı falan filan kollayacak biraz. Şu tarz durumlarda bize lazım. Şimdi şurayı bir tam su yapayım, ondan sonrasını zaten alacağız. Yine alt geçitler kazacağız. Yine tüneller kazarak gece yolculuklarımızı yapacağız. Aksi takdirde dışarıda kaldığımızdan ölüp hastalanıp görevimizi yerine getiremediğimiz için ölebiliriz. Böyle bir tehlike var. Eğer keza bu tarz bir durumdan dolayı öldük ve seriye devam etmeme kararı aldık. Bundan ne olacak? Farklı bir ülkenin şeyini yapacağız ve bu şekilde seri arka sokaklara dönecek. Asla hiçbir şekilde bitmeyecek. Yani tamam, devam edebileceğimiz sürede Minecraft'ı çekmek istemiyordun. Ne oldu da birden iki tane seri yapma kararı aldın. Sizden öne geri dönüşler benim için önemli demiştim değil mi hatırlarsanız? Evet. Bu sebepten dolayı geri aldım. Hani normalde ben de Minecraft çekmeyi düşünmüyordum. Fakat bizim kanalda ne hikmetse hani fazlasıyla şey bir durumu var. Mesela Tavern Master serisi beklediğim performansı bana veremedi. Ve ben de bu sebepten ötürü Tavern Master serisini erteledim. Kapattım o defteri. Bir final bölümü çekmişimdir belki. Tam hatırlamıyorum. Bu sebepten ötürü Tavern Master serisini erteledim. Çünkü sizden bir geri dönüş alamadım. Ve bu da sebepten ötürü de geri erteleme kararı aldık. FM serisi hala hazır devam ediyor mu bilmiyorum. Çünkü FM serisinin de son zamanlardaki izlenme sayıları da beni bir hayli mutsuz ediyor. Şimdilik yapacak pek de fazla bir şeyimiz yok. Direkt hızlı hızlı gelişmeye başlayalım. Güzel. Şimdi bu arkadaşları Tamam, bunu buraya koyalım. Bunu da buraya. Ananı sikeyim. Neyse, okey, yapacak bir şey yok. Güzel. Şu anlık bir tarlamızı yaptık. Tamam mı? Gidelim biraz odun kasalım. Video dışı serileri gelecek mi? Gelmeyecek. Video dışında bir şey yapılacak mı? Yapılmayacak. Olabildiğince fazlasıyla madeni de kendi içimizde yapacağız. Onu da kendi içimizde yapacağız. Taş ihtiyacımızı da kendi içimizden yapacağız. Her şeyi kendi içimizden yapacağız. Yani alanı açmasını da videonun içinde yapacağız. Onu da videonun içinde yapacağız. Çünkü video dışı serileri öncekinden nazaran çok güzel izleniyordu. Ama ve lakin şöyle bir problem vardı. Ana videolardan atıyorum 10-15 video çıktıysa video dışı serileri 20-25 bölümdü. Hani gereksiz hem bölüm stoğu yapmak istemiyorum. Aynı gün içerisinde 3 farklı video paylaşmayı düşünmüyorum. Hani shorts videoları paylaşmayıp her şey olması gerektiği statüde olup rahat rahat eğlencemize bakarak ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Biz kazma almadık. Kazma alıp şu madene bir bakacağım. Eğer kömür mömür çıkarsa kömür alarak kömür ihtiyacımızı da belli bir döneme kadar erteleyebiliriz. Yoruldum. Ya da bence şu an gidelim abi şu 3 dakika boyunca bir odun modun kazalım, ortalığı biraz açalım. Nerede ne var ne yok görelim. Zaten şimdi girsek anca 3-5 bir taş kazar çıkarız. Bir sonraki bölümde hani bir madene bakarız. Survival serileri de gelecek. İlk önce bir Hardcore Survival şey atacağım. Videosu atacağım, serisi atacağım. Eğer sizin nabzınızı yok diyeceğim daha doğrusu bu iki seride. Eğer nabzınız hala Minecraft istiyorsa ben de Minecraft çekmeye devam ederim. Benim için herhangi bir sakınca yok. Olmasın da zaten boş verin. Hani Minecraft benim için öyle herhangi bir çekmem etmem sorunu gibi bir teşkil etme durumu yok. Memnun muyum oynamaktan? Sonuna kadar memnunum. Mutluyum da. Sıkıntı yok. <laughs> İki taraf da mutluysa ne ala memleket. Şimdi gidelim odunlarımızı kazalım. Çünkü önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki bölümlerde bize Minecraft'ta en fazla lazım olacak şey odun olacak bu seri itibariyle. Skyblock serisine de başlayacağım. Güzel bir sunucu bulduğumu düşünüyorum. Ancak yine de araştırmalarıma devam ediyorum. Çok fazla araştırmasam da boş kaldığım süre vakitlerinde araştırmaya devam ediyorum. Yani olabildiğince fazla fazla şey yapıyorum. Siz söyleyin onun adını. Ananı sikeyim defa. Siz söyleyin onun adını. Araştırmalarıma fazlasıyla devam etmesem de boş kaldığım vakitlerde devam ediyorum. 2-3 tane bir sunucu buldum. Onlardan güzel bir şekilde yapabiliriz. MX Skyblock serisi yapmayı düşünüyorum. Çünkü OP Skyblock çok böyle hani bana zevk veren bir şey değil. Aha, domuz. Ha siktir ya, bu domuzu kestik ama. Yapacak bir şey yok, bizim hayvan aramamız da lazım. Bizim hayvan aramamız lazım. Oğlum burada direkt su varmış. Nehir varmış direkt burada.
Şimdi çok böyle bir şey bir yerlere açılamayacağız. Neden? Çünkü öncekinde de şey mantığı vardı. Harita üzerinden görüyorduk nereye gidip nereye gitmeyeceğimizi. TP atıp atabiliyorduk hani oralardan. Hazır gece de oldu, eve de gidelim. Ama burada öyle bir durum olmadığı için çok fazla açılmamamız gerekiyor. Bu da bizi şu an en fazla kısıtlayan şeylerden bir tanesi. Evet hocam, yavaştan bu bölümün sonuna doğru gelelim. Şu anlık Türkiye üzerinde, Türkiye haritası üzerinde fazlasıyla bir eşya depolamasak da depolayabileceğimiz kadarını da depoladık. Ekinlerimizi ektik. Şimdi sırada onları almak var. Biz yanımıza şu tarz 32'lik alayım, bir de bunu alayım. Alabildiğim kadarını alayım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir sonraki bölüm için hazırlık yapıyorum. Kova almaya şu anlık gerek yok. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine oyun oynar, abone olmayı, like atmayı, daha çok Minecraft Kanlı Kar serilerinin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. Knife, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit.